Evet, e, bugün chessbase nokta com'dan biraz maç yaptım. E, ve chessbase nokta com'daki bir maçım gerçekten çok acayipti. on bir hamlelik maçta toplamda yedi blunder var. Yani yedi tane vahim hata var. E, Rakibim bir Hindistanlı. Karşısında ise <laughs> ben varım. E, o zaman hemen başlayalım. Tam tamına on bir hamle süren bir maç. Önce ben E dört oynuyorum. Rakip E beş oynuyor. Sonra ben C dört oynuyorum. Fil C dört. Rakip vezir E dört oynuyor. Ondan sonra ben e, vezir F üç geliyorum. Rakip at F altı alıyor. Ben vezir B üç alıyorum. Bu ilk vahim hata maçtaki bu arada. Sonra rakipten de karşılık olarak D beşle bir vahim hata daha geliyor. Aslında en iyi hamle buymuş burada. Ama ben burada rakibi hani <laughs> sanki ben bununla da şey daha güzel oluyormuş gibi hesaplıyorum ve böyle alıyorum. Neden böyle alıyorum? Çünkü hani şey diye düşünüyorum. Ee, işte rakip buraya geldiğinde <laughs> o istediğimi yapıyorum. Birazdan zaten göstereceğim ne yapmak için oraya oynadığımı. Atla kapıyorum rakip şah çekince. Rakip kaleyi tehdit ediyor. Hemen e, kaleyle hem veziri tehdit ediyorum. Hem de e, kalemi korumuş oluyorum. Ondan sonra rakip e, vezir H iki kırıyor. E, ve burada ben D altı oynuyorum. D altı ile amacım aslında burayı alırsa mesela şah çekmek falan filan. Hmm. Ama rakip buna çok kötü bir karşılık veriyor. Fil E altı oynuyor. Neden bu çok kötü bir karşılık? Çünkü buraya aldığınızda piyonu, e, C yedi karesini aldığınızda burada hani buraya vezir çıkma tehditleri var. Burada file alma tehditleri falan filan var ve rakip buna karşılık olarak da yapılabilecek en kötü hamleyi yapıyor belki de. Geliyor ve fille benim filimi yiyor. Burada gerçekten çok kötü bir hamle. Burada vezirimi tehdit ediyor, işte beni açmaza sokmaya çalışıyor ama ben burada vezirle şah çekiyorum. Sonra zaten gidebileceği tek bir yeri var ve şahtan sonra mat oluyor. Bu maç bu kadardı. on bir e, hamlelik kısa bir maçtı. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda daha doğrusu. Hoşça kalın.